Herkese merhaba, ben Purtan Temiz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hawkeye dizisi hakkındaki düşüncelerimi paylaşacağım. Eğer hazırsanız hemen videoya geçelim. Dizimizin kısaca konusu Hawkeye New York'tan ailesinin yanına Christmas için gitmeye çalışıyor. Ama başarılı olabiliyor mu? Hayır. Çünkü geçmişindeki yapmış olduğu bir takım hatalar kendisini kovalamaya başlıyor ve dönemiyor. Bir türlü ne kadar uğraşsa da dönemiyor. Kate Bishop'la birlikte partner oluyorlar ve geçmişindeki problemlerini halletmeye çalışıyorlar. Konumuz çok güzel. Ben e, diziye dair bir bilgim yoktu açıkçası. Hawkeye'yi de sevdiğim söylenemez. Ee, yani irrelevant deniyor yani, gereksiz biraz. <laughs> Hani hiç umurumda olan bir karakter değildi ve hatta şey dizinin çıktığını sanırım üç veya dört bölüm sonrasında <laughs> öğrendim. Ee, dedim ki bitsin öyle başlayayım. Hani hiçbir umudum, hiçbir beklentim olmamasına rağmen gerçekten çok beğendim. Hawkeye'ye dair yeni birçok şey öğreniyoruz. Biliyorsunuz önceki filmlerde yeni bir şeyler öğrenmiştik. Bu dizide de daha fazla şeyler öğreniyoruz. Bir süper kahramanın nasıl olduğu. Bir süper kahramanın illaki süper güçlere sahip, mistik güçlere sahip olması gerekmediğini, kendisinin sadece istediği şekilde e, hani kendi vücut gücüyle birlikte süper kahraman olabileceği mesajını veriyor genel olarak dizimize. Bu, bu açıdan gerçekten çok güzeldi. Küçük küçük bir takım sıkıntılarım var. İlk sıkıntım şu. Bölüm sayısı çok azdı. Bölüm sayısı altı değil sekiz veya on olmalıydı. altı bölüm yetmedi. Yetmedi. Daha uzun olması gerekiyordu. Daha çetrefilli olaylar olması, bir takım başka şeyler vesaire vesaire bu tarz şeyler olsaydı daha çok beğeneceğim diye düşünüyorum. İkinci olayımız. Dizimiz sanki Hawkeye üzerine değil de Kate Bishop üzerine kurulu gibi. Yani zaten o şekilde başlıyor. Kate Bishop sayesinde başlıyor. Onun bağlantısıyla bir şeylerle başlıyor. Hani sanki Hawkeye and Kate falan gibi bir şey olsaydı anlardım da bunda hani direkt şey Hawkeye ile Kate Bishop'ın arasındaki olan bir partnerlik, bir arkadaşlık gibi şeyler oluyor. Ne kadar biraz şey havası verdi bana. Black Widow'la Hawkeye'in arkadaşlığı gibi bir hava verilmeye de çalışmış aynı zamanda. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman aslında güzel şeyler gibi görünüyor. Ama Hawkeye'ye dair çok fazla şey yok. Genel olarak diziyi kontrol eden, her şeyi yapan Kate. Başka yani Hawkeye'in Clint'ti sanırım. Yaptığı bir şey yok doğru düzgün. Hani yapıyor, çok fazla şey yapıyor ama birazcık bana arka planda gibi hissettirdi. Bundan dolayı birazcık sıkıntı yaşadım. Onun dışında birazcık fazla çocuksuydu. Şundan dolayı şimdi Christmas temalı olduğu için ki Christmas'tan bayağı öncesinde yayınlandı aslında. Hani e, tam Christmas gününde atıyorum tüm bölümleri yayınlayıp yapsalar anlardım da. Christmas'tan bir üç veya dört hafta öncesinde bölümleri yayınlamaya başladılar. Sanırım Christmas zamanında bölümlerin hepsi bitti. Tam bilmiyorum. O zamanlarda olduğu için hani direkt ilk bölümden Christmas'la başlaması birazcık komiğime gitti benim.
Ee, yaşanan olaylarda bir ciddiyet yoktu. Hani ciddi birçok olaylar oluyor. Çok fazla karakterler giriyor. Çok büyük olayları görüyoruz içerisinde. Duygusal çekişmeler, şunlar bunlar bunları da görüyoruz. Bir sürü şeyler oluyor yani dizinin içerisinde aslında baktığınız zaman. Ama böyle şey, ya, ya duygu alamadım biraz. Öyle bir sıkıntım vardı. Şeyi, e, Black Widow'un filmini izlemeden kesinlikle izlemeyin. Bir takım yerleri anlamayacaksınız. Özellikle son bölümleri. Son bölümleri değil. Son iki bölümü. Son iki mi son bölümü? Son bir veya son iki bölümü anlamayacaksınız. Haberiniz olsun. Onun için Black Widow filmini izleyip öyle bu diziye başlarsanız sizin için daha güzel olur. Bazı yerler gerçekten çok komikti. Clint, yani Hawkeye'in insan adı, insan demişim. <laughs> Ee, Hawkeye olmadığı hali sanırım Clint'ti. Tam hatırlamıyorum. Neyse, Hawkeye diyorum. Hawkeye'in şu küçük görüntüsünde olduğu gibi. Yani şimdi bu tarz şeyleri gerçekten böyle küçük küçük görüntülerde var. Ee, küçük küçük sahnelerde. Özellikle e, ilk bölümün başında da var zaten bu tarz şeyler ve küçük küçük arkalarda ayrıntı olarak hani dikkatli izlerseniz, arka yerlere bakarsanız göreceğiniz bir takım şeyler de var. Güzeldi. Yani bayağı güldüm. E, espri açısından, e, ikili ilişki dinamiği açısından, sohbetler açısından her şey gerçekten çok güzeldi. Yani her bölüm sanki böyle şey, hmm, tam Marvel filmi tadında diyemiyorum. Böyle Marvel filmi tadıyla sitcom karıştırılmış gibi sanki biraz drama eklenmiş falan. Böyle çok şeydi, farklıydı. Şeyden bahsetmiyorum. WandaVision'daki gibi değil. WandaVision'daki gibi sitcom tarzı değil. Kesinlikle alakası bile yok onunla. Çok farklı. Hani espriler açısından birazcık diyorum. Hani ciddi olaylar olmasına rağmen olayın absürtlüğünü fark etmeyip veya olayın ciddiyetini fark etmeyip küçük bir şeyde espri yapılmaya çalışmış ve buna güldüğümüz durumlar. Nasıl e, Thor Ragnarok diye hatırlıyorum. Filmin adını karıştırıyor muyum emin değilim. Thor'un filminde olduğu gibi ne kadar çok ciddi olaylar olsa bile film inanılmaz komikti, inanılmaz güzeldi. İnsanı böyle şey sürekli içinde tutuyordu. Bu dizide birazcık öyle yani çok ciddi olaylar olmasına rağmen ikili diyalog arasındaki veya arka taraftaki görüntüler veya göstermiş olduğum fotoğrafta olduğu gibi bardağı tutuşu ve bardağın üstündeki yazışındaki gibi küçük küçük şeyler olayın ciddiyetini bir kenara bırakıyor ve size hani e, bu kadar da ciddi olmaya gerek yok ya, gül azıcık dedirtiyor. Bu açıdan dolayı çok beğendim. Hani bir e, biliyorsunuz süper kahramanların bir ağırlığı var. Öyle bir şey yoktu ve bunu gerçekten çok beğendim. Avengers'lar arasında en az dikkat çekenin Hawkeye olduğunu düşünüyorum. Yani diğerleri yine, hani yine diğerleri gibi ilgi çekiyor ama Hawkeye'yi çok fazla konuşan olduğunu sanmıyorum. Şimdi Hawkeye'in dizisinin çıkacağını öğrendiğim zaman dedim ne alaka falan yapmıştım böyle bundan aylar aylar öncesinden. Sonrasında e, Black Widow izledikten sonra mantıklı bir şeyler çıkabilir dedim. Hani Hawkeye'yle bağlantı kurulabilir dedim. E, Kate Bishop'la hiçbir şekilde bağlantı kurulma, kuramadım yani. Çünkü ben zaten e, Çizgi romanları okumuş bir insan değilim, sıkılıyorum. Ee, öyle olduğu için hani hiçbir beklentim yok, hiçbir şey yoktu diziye dair. Yani sadece tamam Black Widow olan bir şeyleri devam ettirecekler diyordum. Şimdi böyle olduğu için böyle bir dizi gelmesi beni bayağı etkiledi. Çünkü bu kadar güzel, bu kadar komik olacağını beklemiyordum. Ama ne kadar öncesinde desem bile, yani öncesinde dediğime göre Hawkeye adı altında bir dizi olsa bile Hawkeye yine diğer filmlerde olduğu gibi arka planda kaldı ne yazık ki. Yani arka planda değil de sanki ön planda olsaydı daha güzel olurdu gibime geliyor. Veya Ronin ile alakalı daha fazla bilgi edinseydik, atıyorum film bölüm sayısı sekize çıkartılıp e, Ronin'la alakalı iki bölüm daha eklenip, yani altıdan sekize çıkartılıp iki bölüm Ronin'la alakalı bir geçmiş bölümleri, onun sonrasındaki şimdiye geçiş gibi bir şey olsaydı film, film değil, <laughs> dizi daha güzel ve daha etkileyici olurdu diye düşünüyorum. Ama şu anki haliyle de mükemmel. Sadece nasıl geliştirilebilir onu söylüyorum. Yani beğeneceğimi veya eğleneceğimi hiç düşünmezdim ama beğendim ve eğlendim ki bayağı eğlendim. Hani çok hızlı bir şekilde bitirdim ve sonrasında dedim ki keşke bu kadar hızlı bitirmese miydim? Çünkü gerçekten çok güzeldi. Şimdi e, Kate ile Hawkeye'in, sürekli Clint diyesim geliyor. Doğru mu bilmiyorum. Bakmaya da üşendim de. Neyse. Kate ile Hawkeye'in arasındaki ilişkiyi gerçekten çok beğendim. Yani çok mükemmel bir ikili oldular. <clears throat> Yani bunu söyleyeceğim diye bazıları belki kızabilir ama Black Widow'la arasındaki ilişkiden daha da güzel gibime geldi. Yani gerçi Black Widow'la çok ilişkilerini göremedik de birazcık fazla duygusaldı onlar. <clears throat> Bunda duygusallık yoktu. Bunda daha çok eğlence, muhabbet vesaire vesaire gibisinden de. Onun için bayağı beğendim. Çok çok hızlı konuşuyorum bugün. Niye böyle oldum bilmiyorum. Çok heyecanlı olduğumdan dolayı olabilir. Çünkü gerçekten çok beğendim. Yani Kaptan Amerika versus bir, bir şeydi. Unuttum dizinin adını ya. Neydi? Kaptan Amerika versus Adamın adını unuttum ya. Neyse bir, bir yere koyarım posterini, anlarsınız. Mesela onda yani güzel olur diye düşünmüştüm. Hiç güzel gelmemişti. Onun için mutsuzdum. Bunda da belki öyle bir şey olabilir. Çünkü Hawkeye sevdiğim bir karakter değil aslında. Yani oyuncuyla falan alakası yok. Karakteri genel olarak sevmiyorum. Ee, ama bu dizide karaktere karşı böyle bir sempatiklik, böyle bir içtenlik, hani çok farklı şeyler oldu. Hani hiç beklemiyordum böyle bir şey gelmesini. Hiç bu kadar güzel olacağını da beklemiyordum. Ama gerçekten yani çok beğendim. Çok sıcak bir diziydi. Çok espriliydi.
Ee, çok sürükleyiciydi, bir şekilde ilerliyordu vesaire vesaire. Bu, bu sebepten dolayı beni gerçekten içine çekti. Süper güçleri olmayan bir kişinin de aslında süper kahraman olabileceğine dair mesajı vermesi çok güzeldi. E, bu mesajı çok beğendim. Ne kadar bizim izlediğimiz her e, süper kahraman filmlerinde gördüğümüz şey süper güçleri olan insanlar. Ne kadar Iron Man'in süper güçleri olmasa bile bu küçük ayrıntıyı aslında göremiyoruz. E, bu dizide bunu gösterdiler bize. Ve bu açıdan dolayı ben gerçekten çok mutlu oldum. Hani aradan kaçan bir şeydi bu. Çünkü film olunca filmler uzun, kısaltamıyorsun filmleri. Filmde de böyle mesajları veremiyorsun. Dizilerde bunları verebiliyorsun ve ben e, Marvel'ın e, karakterlerinin diziye dönüştürüleceğini öğrendiğim zaman bu tarz şeylerin olacağını biliyordum zaten. Bundan dolayı hiç şikayetçi olmamıştım ve çok beğenmiştim. E, gerçekten de öyle oldum. Gerçekten çok beğendim. Çok ilerledi. İşte tek sıkıntım biraz daha Hawkeye üzerine yoğunlaşılmalıydı. Birazcık daha Ronin hakkında bilgi almalıydık. Bölüm sayısı iki veya dört bölüm daha yükseltilmeliydi. Aynı zamanda birazcık çocuksuluk daha gitseydi çok daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Daha fazla uzatmam gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü ne demeye çalıştığımı anladınız. Neyse. Videomu beğendiyseniz eğer lütfen videomu beğenin. Kanalıma abone olmadıysanız eğer abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.